Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Crusader Kings iki serisi kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Allah izin verirse bu serimizde yirmi beşinci bölümümüz olacak inşallah. Evet arkadaşlar, önceki bölüm fazla güzel geçmedi. Neden? Çünkü arkadaşlar sultanımızı kaybettik. Bu da bizim için kötü oldu çünkü arkadaşlar vasallarımızdan gereksiz yere aramız biraz bozuldu. Evet. İnşallah ileride düzelir arkadaşlar. Çünkü bize karşı gördüğünüz gibi bir hareketlenme var arkadaşlar. Maalesef. Bu tabi benim bayağı bir moralimi bozdu arkadaşlar. Vergileri düşürmek zorunda kaldım. O burada az kalsın yenilgiye uğrayabilirdik. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar takviye geldi düşman tarafından. Ama kazandık Allah'a çok şükür. Evet, şimdi arkadaşlar para karşılığı serbest bırakalım. Biraz daha asker çağırabiliyoruz galiba. Öyle gözüküyor. Çok güzel. Öncekinden daha fazla çünkü vasallarımızla aramızı biraz daha düzelttik. Ondandır arkadaşlar. Şimdi bilerek saldırmasını bekleyeceğim bunların. Zaten dağlık bir bölgedeyiz arkadaşlar. En iyi askerlerimizi burada görevlendireceğim. Bunların ne işi var burada? İlginç. Savaşı kaybettik galiba bizimkiler arkadaşlar. Evet, savaşı kaybetmiş bulunuyor. Tamam, çok şükür. Savaş bitti. Bakalım bakayım ne kadar toprak kaybetti. Abo, ta içeri kadar girmiş Timurlar valla. İyi. Şu savaş bitsin arkadaşlar. Um, yeniden bunlara saldıracağım. Şimdi şu askerleri de alalım. Paralı asker alma imkanımız çok düşük desem yanlış olmaz. Evet. Evet diye yok, şimdi değil. Şimdi almayalım. Önce bir şu askerleri toparlayalım arkadaşlar. Getirelim. Bir saldırı yapalım. Olmazsa arkadaşlar yeniden orduyu toparlarız. Yeniden bir saldırı yapar. Paralı asker toplarız biraz. Bize prestij lazım. Evet. Arkadaşlar prestij toplarsak, dindarlık toplarsak hiç kimse bize arkadaşlar karşı isyan çıkarmaya kalkışmaz. Aramız her zaman iyi kalır. Şimdi arkadaşlar gelin adayı bulmamız lazım. Evet, bizim oğlana. Yani bizim oğlan derken sultana <laughs> arkadaşlar, ikinci Murat'a. Koca taht, sultan olmuş, tahta oturmuş, ben oğlan diyorum. <laughs> Şimdi nerede? Gelin adayı yok mu? İstediğim gibi. Yok gibi gözüküyor arkadaşlar. O zaman güzel özellikleri olan birini alacağız.
Mesela bu uygun gibi geliyor bana. Buna yok, evlilik düzenle. Sultan'la bir tane daha alalım. Eş. Sultana. Dördüncü eşimiz olsun. Böylelikle prestij kaybı vermeyiz fazla. Baştan yeniden başlayayım. Bunu alalım. Evet, eş olarak da. Evet arkadaşlar. Ne? Nişan yapılsın. Hayır, nişan yapılmasın. Ee, nereye gitti o? Burada. Çok güzel. Dördüncü eşi de aldık arkadaşlar. Böylelikle prestij kaybı vermeyiz diye düşünüyorum artık. Bakalım bakayım. Kabul edilmesi lazım tabii arkadaşlar. İlk önce. Bir. Evet, kabul edildi. Çok güzel. Yeteri kadar asker topladık. Saldırıya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah yardımcımız olsun. Kolay olmayacağız ama başarabileceğimize inanıyorum. Gemileri eve gönderelim. Biraz para toplayabilirsek çok güzel olur. Bunlar geri mi çekiliyor? Allah Allah, ilginç. Ama yakaladık. Çok güzel. Birinin kellesini aldık. Hapiste daha biri var mı? Bunu kesebilir miyiz? Alamayız canını. Bunu serbest bırakmak da istemiyorum. Evet. Say vasallarımızın birini artık indirsek iyi olur. Bize karşı tehlikeli olan. Mesela şu anda tek tehlike olan bu arkadaşlar. yüzde doksan dokuz bir artış var. Güzel. Bunu öldürmek isteyen çoğalmış. Birkaç kişiyi de yanımıza alırsak arkadaşlar kesin canını alırız bunun. Evet, çok güzel. Burada savaş çok güzel gidiyor. Merkez düştü arkadaşlar. Aa, aramız düzeldi. Ama sen gel. Aramızı bundan değil, aa, bundan düzeltmeye bak. Evet. Düzelmiş zaten az çok. Bunları iptal edelim. Az çok düzelmiş ya. Sıkıntı yok. Daha devam düzeltilsin. Evet. Çok güzel, zafer bizim. Orduyu bilerek ikiye bölüyorum arkadaşlar. Çünkü takip altına alacağım bunları. Merkezde biri bulunsun arkadaşlar. Elimize geçen esiri fidye karşılığı serbest bırakalım. Evet, çok güzel. Ne kadar arkadaşlar iyi bir etkisi de olsa dağlar sayesinde bize bir üstünlük nehir geçidi olsa da kazandık. Takip ediyoruz. Amacımız düşmanı bir an önce burada yok etmek. Papa'dan da yakın zamanda toprak isterim diye düşünüyorum. Ama bakmamız lazım. Daha zamanı var.
Evet. Daha zaman var. İstesek yasa değişikliği yaparız sıkıştığımız zaman. Evet arkadaşlar. Aa, büyümüş. Çok güzel. Evlendirelim. Mesela bundan. Yani evde kalmasın. Saldırmayacağım. Çünkü çok askerim yok. Burada lider görevlendirelim. Ordumuzun başına. Evet. Çok güzel. Birinin canı yok. Sarayda biri, bir asker yanımıza geldi. Bu güzel. Bu güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az kaldı düşmesine buranın. Eşimizin birini daha kaybettik. Bize de eş dayanmıyor abi ya. Bu nasıl bir şey? Baş casus. Bunu yapalım bence. Aramız az çok düzelir böylelikle. Ama bu adamı baş casus yapmamız... Abi... Bu çocukla aramız niye bu kadar kötü oldu ya? Hırslı olduğundan. Dur bir, bu olmadı. Bunu boş verin siz. Biz bunu ilk önce katletmemiz lazım. Adam topladık belki, iyi güzel ama... Arkadaş ilk önce bunu katletmemiz lazım. İsyan edebilir, bakınsana. Bu çocuğun sıkıntısı ne ya? Hırslı olduğundan böyle oluyor. Düzelecek. Düzelecek. Her şey düzelecek arkadaşlar, Allah izin verirse. Sabretmemiz lazım sadece. Toprak kazandıkça, savaş kazandıkça her şey düzelecek. İnanıyorum. Kutsal savaşlara gireceğiz. Daha fazla. Asker sayımız artık çoğalana kadar da bekleyebiliriz de belki. Yok ama o kadar da askerimiz yok. Toprağı ele geçirdikçe arkadaşlar asker sayımız da çoğalacaktır tabii ki. Evet. Şu anda doğru düzgün arkadaşlar kimse yer almadı. Bunların yanında bu güzel. Eee, aramızı kötüleştireceğimiz arkadaşlar. Aramızı iyileştirelim. Evet. Şimdi bundan aramızın kötü olması gerçekten çok kötü oldu. Aa, biraz para verip acaba aramı düzeltmeye mi çalışsam? Dur bir. Bununla aram çok kötü değil şu anda. Bunu arkadaşlar belki para vererek, o para çok istiyor. Komployu davet etsem gelmeyecek. Buna o zaman biraz para göndereyim eğer uygunsa. yüz beş lira. İyi, al bakayım. Bana karşı kullanırsam o parayı kelden alırım. Acımam. Ama büyük seferlere çıkamayız arkadaşlar böyle giderse. Yani durumumuz düzelene kadar vasallarımızdan. Çok güzel. İyi iş çıkarttın. Şimdi sen gel. Buraya git.
yüzde seksen sekiz. Çok güzel. Bir kale bitmiş. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi kaleye birini bulmamız lazım. Liderlikten anlayan, askerlikten anlayan. Kutsal savaşçı. Um, o değil de bunu getirelim bence. Yok, bu hastalıklı ya. Kutsal savaşçı olsa fena olmaz. Ama hırslı bile yok, kalsın. Evet. yüzde altmış mı? Ha, daha bölgeyle geçirmedik ki ondandır arkadaşlar. yüzde yüz. Evet, zafer bizim. Gördüğünüz gibi. O bölge artık bizim. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi yeniden geri gönderiyoruz. Burada toprak dağıtıyoruz. Ünvan daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar memnun özelliğine sahip olan birini bulacağız. Bakalım bakayım. Aha, buldum. Çok güzel. Burada arkadaşlar bu ünvanı alacağım. Bu adama vereceğim. Çok güzel. Burada arkadaşlar bunu istersek hapsedebiliyoruz. Aldık da bizim artık güzel oldu. Şimdi arkadaşlar um, ne kadar askerimiz var? on dört bin. Biraz bekleyelim. Çünkü aramız gittikçe kötüleşiyor. Gene mi bir eş kaybettik? Abi ne yapıyorsun sen eşlerine ya? Yapma be. Böyle şey mi olur? Şimdi burayı verelim ki arkadaşlar. Çünkü fazla ünvan tutuyoruz şu anda maalesef. Abi ne kadar e- eş dayanmıyor sana sultan. Ne oluyor ya? Çocuk yap diyoruz sana yani. Git eşini öldür demiyoruz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şimdi sana nereden eş bulayım? <laughs> Tabii sultanın elinden gelen bir şey yok ki arkadaşlar. Ne yapsın? Yani ölüyorlarsa, değil mi? Evet, ilk önce arkadaşlar askerlerimizi alalım. Zehir mi? Zehir mi attın sen? Yapma. Öldürün şunu. Ne demek zehir katmak ya kendi evladına? Kendi evladına, üvey ev-, evladın da olsa zehir atılır mı ya? Bu kadar olmaz ya. Gel bakayım sen şöyle. Gelemiyor, daha görevi var orada, tamam. Aramızı düzeltti ama az çok. Gemiler lazım bize burada. Türk gemi sayımız az burada. Sorun değil, zamanımız var. Paramız az ama evet.
Of. Rahat bir şekilde yeter bu donanma. Evet ama çok masraflıdır kesin. Sorun değil. Aa, yok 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 yok. Bunlar de, şey. Bunlar düzenli ordumuzdan. Ha, çok güzel. Zafer aldık. Güzel. Bizim vasallar da gördüğünüz gibi çalışıyor. O zaman burayı da ele geçirsek güzel olur yani. İsyan çıktım arkadaşlar, alacağım orayı. Tabi isyan çıkarsa, yoksa Mısır'a karşı böyle savaşamayız. Şimdi arkadaşlar, um, bir kitap verilmiş biri tarafından arkadaşlar ve o kitabı araştırmaya başlamışık. Evet. Bu hakkında arkadaşlarımızla konuşalım. Ee, katılacağız prestij kaybetmemek için. Şimdi arkadaşlar buraya getirelim ordumuzu. Bunlar yeniden mi dostumuz oldu abi ya? Ama savaş çabuk biter galiba. Evet, çabuk bitecek arkadaşlar bu savaş, o kesin. Şimdi bakalım bakayım yirmi yirmi beş bin, güzel. Şimdilik tutalım askerlerimizi evde. Em, ordumuzu biraz daha büyütebiliriz. Şunu arkadaşlar, em, bakım maliyetini azaltmak için düşürüyorum. Ve bir tane daha arkadaşlar birim alıyorum. Savaşın bitene kadar arkadaşlar biz sessiz kalalım. Zaten savaş çok biter diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bağımsızlığını ilan etti ama pişman olacak diye düşünüyorum. Evet. Lider vermeyi unutmayalım. Burada büyük bir olay oldu. Ne olduysa artık arkadaşlar. Burada birbirine girdiler. Üşengeç değil de çalışkan olsa karakterimiz daha iyi olur. Evet, çalışkan özelliği çünkü arkadaşlar öbür vasallarımız arasında da iyi gözüküyor. Evet. Bize karşı bir sıkıntı, bir komplo kurulan var mı? Hak iddia eden var abi. Evet, maalesef hak iddia eden var. Arkadaşlar bir durdurmam lazım kaydı. Birazdan geliyorum. Maalesef bölmek zorunda kaldım çünkü ıı, telefon görüşmesi yapmak zorunda kaldım. Evet, şimdi ne olduydu? Hak iddia ediliyor. Bunu mecburen galiba arkadaşlar öldüreceğiz. Bulgaristan'ı ben kimseye veremem. Suikast değil de hapse atalım. Ve küçük çocuğu idam ettiriyorlar bana ya. Mecburum arkadaşlar. Kimseye hak iddia ettirme olmayacak. yüzde otuz yedi iyi, yüzde otuz yedi yani büyük bir sıkıntı değil arkadaşlar şu anda. Bu savaşı bitirseniz bir an önce iyi olur yani. Biraz ilerlemek istiyorum artık. Prestij toplamak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar biraz daha okuyacağım. Aydınlanma yaşayacağız böylelikle. Biraz daha hızlı dindarlık ve prestij toplayacağız. Bir kadın daha almamız lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar gereksiz yere puan kaybımız var. Kaç tane eşimiz var? Abi eşlerimize ne oldu birden ya? Bir olay oldu ama ne olduysa bilmiyorum. Gerçekten kafam karışmaya başladı artık yani. Böyle bir şey olmaz. Evlilik düzenle. Böyle bir şey mi olur ya? Abi eş dayanmadı bizim sultana. Dur bundan olmaz. Bundan evlensin o zaman. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi billahi eş dayanmıyor. Onunla teklif edemeyiz. Dur o zaman. Şuna teklif edelim. Evet çok güzel. Daha çok arkadaşlar araştırıyoruz. Gizlilikleri öğrenmek için gizlilikler bizim diyoruz mektupta. Çok güzel arkadaşlar. üç tane eş aldık kendimize. Böylelikle artık prestij kaybetmiyoruz değil mi? Evet çok güzel. Oo, bu güzel oldu. Bilgin arkadaşlar biri olduk. yüzde on beş bir savaşı bitiremediniz değil mi? Şu an yirmi sekiz bin asker çağıracak kapasitemiz var. Güzel. Şimdi vergileri almaya başlayacağım yeniden arkadaşlar. Artık aramızın yavaş yavaş düzeldiğini düşünmeye başladım desem yalan mı olur? Evet düzeldi yani. Çok kötü değil vasallarımızın aramız. Evet durum düzeldi. Maalesef daha arkadaşlar olay çıkarmaya çalışan vasallarımız var ama düzelecekti. yüzde otuz altı. Hmm, tamam. Düşüyor galiba yavaş yavaş. Evet ben ne kadar güç kazandıkça arkadaşlar o kadar iyi. Bunların güç kazanmamasını sağlamamız lazım. yüz üç oldu. Bu güzel. İkna edebileceğimiz biri yok maalesef. yüz kırk yedi. Birazdan savaş bitecekti arkadaşlar. Çok beklettiler beni burada ya. yüzde yüz. Bir plan bulundu öldürmek için. Savaş bitti çok şükür. Şimdi arkadaşlar fazla zaman kaybetmiyorum. Bunların dostları Altın Ordu olsa da Altın Ordu yok. Ha, var. Altın Ordu gene de olsa da olmasa da arkadaşlar vasal teklifimi kabul etmiyorsun değil mi sen? Evet. Ben savaşımı açıyorum ve istediğim bölgeyi ele geçiriyorum arkadaşlar. Bu kadar kolay. Evet. Altın Ordu katılmadan savaşa bize karşı biz arkadaşlar savaşı bir an önce kendi aleyhimize bitirmemiz lazım. Bunları iptal edelim. Bunu getirelim ama savaş alanına. Evet hadi bakalım buraya gel bakalım sen.
Kuşatma başladı burada. Orduyu bilerek ikiye böleceğim burada arkadaşlar. Çünkü buranın kuşatmasına da başlayasım var. Doğruyu söylemek gerekirse. İndirdik. Öldü. Ha ha ha. Çok güzel arkadaşlar. Hiç kimse... Aa, yakalanmışık. Tüh, parasını da aldık. <laughs> İnvan bize kaldı çünkü. Çok güzel arkadaşlar. Ünvan bizim oldu. Ama galiba vasallarımızdan biraz aramız düze kötüleşti. Evet. Sorun değil arkadaşlar. on eksi on büyük değil. Yeter ki birinden kurtulduk yani. İleride ünvanı verip burada yeniden bir um, başkanlık oluşturabilirim diye düşünüyorum. Dur bir ya. Altın Ordu'yu da çağırsak fena olmaz ki yani. Onlar da isteyecektir bunları yavaş yavaş yemek. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.